Çıkardığın yangının ateşiyle yakıyorum sigaramı. Kafam allak bullak. Her yer duman at. Bekleme. Bekleme benden bu yangından sağ çıkmamı. Kimyasal zehir gibi yanan hayallerimizin dumanı. Bilemezsin benim nasıl zehirlenerek yandım. Çünkü sen hiç hissetmedin bile bu yangının sıcaklığını. Hissetmedin. Hazırlıklı gelmiştin. Rahatça getirdin dile ayrılığı. Çünkü giymiştin yeni aşktan yapılmış zırhını. Ama ölene kadar taşıyacaksın. Taşıyacaksın bu ağırlığı. Zamanı gelince kötü olacak bu aşkın intikamı. Kolay mı sandın hatıralarımızı yakmak? Kimyasal zehir gibi yanan hayallerimizin dumanı. Boşuna taşıyacaksın bu yükün ağırlığını. Boşuna taşıyacaksın o zırhın ağırlığını. Kimyasal zehir gibi yanan, yanan aşkın dumanı. Kimyasal zehir bu aşkın dumanı.